Memur ve emeklilere verilen %16'lık zam yeterli mi?
Değil tabii ki.
Neden?
Yani artan fiyatlar karşısında komik kalıyor yani.
Verilen bu miktar mutfak veya faturalarda bir kolaylık sağlar mı?
Hiç kolaylık sağlamaz. Zam değil zaten, paranın bütünü bugünkü koşullarda bir işe yaramaz yani. Paranın tamamı işe yaramaz. Verilen zam zaten çok komik, bir elektrik parasını bile çıkarmaz yani.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Bugünkü koşullarda 35'in üzerinde olmalı. En düşük olan. Yani. O da az aslında ama bugünkü koşullarda artık o kadar idare eder diyelim. Ne diyelim yani. Tabii ev kirası ödeyenler için bu para da yeterli olmaz. Onların en az 40-45'in üzerinde olması lazım. Ki 20 bin lira kira veriyorsa geri kalanla zar zor idare edebilir. Ama şimdiki parayla zaten kirayı karşılayamaz. Ya da diyelim ki 10 bin lirasını kira verse bile geriye kalan 8 bin lirayla nasıl geçinsin adam? Geçinemez yani, mümkün değil bu. Pazar parasına yetmez yani.